Ha, neyse ne diyorduk arkadaşlar? Dünyanın sonu değil. Bir kere her şeyden önce birinci e, düşüncemiz bu olacak. Bak, sınav başarısının psikolojik boyutunu asla asla e, yabana atmayın. E, gerçekten o gün çok rahat olacaksınız. Öncelikle L G S dediğiniz sınavın zaten soruların ne kadar basit olduğunu geçen dersimizde gördük. Şimdi yine göreceğiz. Ee, sakın şu yanılgıya da düşmeyin. Ya biz denemelerde çok zor girdik. Bu sınav kolay. Ee, bir yanlışlık var bu işte falan deyip soruları farklı farklı düşünüp e, yine heyecan yapmayın. Çünkü hani çok zor bir sınava hazırlanıp birden karşınıza kolay bir şey gelirse de heyecan yapıyor insan. Yani çok basit, el ayağı birbirine, ya bu çok basit bunu hemen yaparım falan deyip o heyecanla hata yapma ihtimali artıyor. Ona da özellikle dikkat ediyorsunuz. Hani şunu ben açıklamıştım size. Ee, yayın evleri, kitapçılar, işte şunlar bunlar falan filan sadece bir rekabet ortamı olduğu için, hani birazcık rekabet yapabilmek için, işte biz daha iyiyiz diyebilmek için zor, saçma sapan sorular sordular. Ee, bu soruları çözdük, siz de çözdünüz. Ee, sınavla alakası yok. Hani şu mantık var e, sınav sistemimizde maalesef. Eğer işte öğrenci zoru yaparsa kolayı hayli hayli yapar. Ben buna katılmıyorum. Ee, zoru yapın, yapmakla kolayı yapmak arasında fark var. Çünkü hani biz e, öğrendiklerimizden, müfredatımızdan bir sınava değil de e, müfredatın bize kazandırması gereken becerilerden bir sınava giriyoruz. E, sınav bizim aslında sınava hazırlık sürecimizi ölçüyor. Yani ne bildiğimizden ziyade e, iyi hazırlandık mı? Türkiye'deki sınavlar budur. Yani sınava öğrenci iyi hazırlanmış mı? Ya öğrenci zeki mi? Ölçmüyor. Öyle bir şey yok ha. Öğrenci zeki mi? Öğrenci işte şu mu bu mu falan. Öyle bir şey yok. Öğrenci matematik biliyor mu? Şu yapıyor mu? Bu yapıyor mu? Değil. Öğrenci sınava iyi hazırlanmış mı? Hazırlanmamış mı? Aslında sınavın e, büyük kısmı bundan ibaret. E, bundan dolayı da ya biz hazırlandık. Elimizden geleni yaptık. Ve e, nihai istediğimiz sonuca, yani emeğimizin karşılığı olan sonuca ulaşmak için de ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşım ben bu sınava hazırlandım. Ben bu sınava hazırlandım, elimden geleni yaptım. E şimdi de karşılığını alma vakti diyeceksin. Bak, sihirli sözcük şu, cümle şu. Kendinize şu cümleyi kurun. Ben hatırı sayılır bir zamandır neredeyse, hani sadece sekizinci sınıfta değil, e, öncesi de var bunun, yedinci sınıftan beridir çalışıyorsunuz aslında. Hani üç yüz dört yüz gün çalıştın, üç yüz dört yüz gün çalıştığın bir sınava gireceksin. Günlük ortalama bir hesap yaptığınız zaman bu sınav için on saatinizi verdiğinizi düşünürseniz okulla birlikte e, dört yüz çarpı on dört bin saat yapar arkadaşlar. E, zaten insan dört bin saat, beş bin saat bir işle uğraşırsa o işin uzmanı olur. Artık siz bu sınavın uzmanısınız. Yani siz sınavın nerede ne sorarlar, neyi nasıl soracaklar, sorular nasıl sorulur, nasıl yapılır, nasıl bakılır. Artık siz bunu biliyorsunuz.
Yani siz artık bu sınavda uzmansınız. Öyle düşünün. Yani dört bin saat herhangi bir şeye uğraştığınızı düşünün. Ya sevdiğiniz bir şeye. Ya ben karantina döneminde e, günlük ortalama yarım saat, bir saat çalıştım. E, bir ayda ya gitarda on beş yirmi tane parça çalmaya başardım. Ve bunun toplam süresini de şöyle aktarayım size. yirmi saat ya çalıştım ya çalışmadım. Ya şimdi bakın yirmi saatte geldiğim nokta. Bir de benim beş bin saat gitar çaldığımı düşünün. Gitarla çalıştığımı düşünün. Nerelere gidebilirim? Çok daha iyi noktalara gidebilirim. Gerçekten artık bu konuda uzman olabilirim. E çünkü siz bunu yaptınız. Okullar bunlara göre ayarlanmıştır zaten. Size dört bin beş bin saat bir sınav serüveni hazırlandı. Siz bu serüvene katıldınız, başladınız, yarışmaya başladınız. E sonuna kadar zaten yapacağınızı yaptınız. Bundan sonra geriye kalan şey psikolojik aşama. Ben sınava çalıştım, yeterince elimden geleni yaptım, emeğimin karşılığını almaya geldim. Sınavdaki modun bu olacak. Yani yapacağım. Ha yapamazsam şu olur bu olur. Yapamazsam diye bir şey yok. Bunu düşünme. Bunu sınavdan sonra düşünürsün. Sınava gir çık, iki oturumu da bitir. Ondan sonra sonuçlarına bak. Ha, yapamadım, şu oldu bu oldu. Onu o zaman düşünürsün. Onu o zamana bırak. Öncelikli hedefin ben elimden geleni yaptım, çalıştım. Şimdi de sonucunu alma zamanı diye gir sınava. Bunu yaptığın zaman bu seni rahatlatacak zaten. Bu seni rahatlatacak ve o çalıştığın dört bin beş bin saat boyunca çalıştığın her şeyin karşılığını alma imkanı sağlayacak sana. Yani emeklerinin zayi olmasına engel olacak. Sadece bu kadar. Yani sınavda yapacağınız işlem bu. Ha, matematiğe geldik. Matematik hocam işte matematikten şu olur mu bu olur mu işte yok TÜBİTAK hazırlayacakmış soruları. Ya saçma sapan bin tane şeyle boğuş. Ya arkadaşım TÜBİTAK'ın işi gücü yok da matematik sorusu mu hazırlayacak ya? Yani TÜBİTAK'ın işi gücü yok. Geldi işte dedi ki ya bu sene sekizlere öyle bir matematik sorusu hazırlayalım ki işte yapamasınlar. Hayır arkadaşım öyle bir şey yok. Sorular zaten siz yapın diye hazırlanıyor. Soruları hazırlayan ekipte benim de arkadaşım var. Evet. Uzaydan falan gelen insanlar da değil. Öğretmenler hazırlıyor bunu. Öğretmenler hazırladığı için de öğretmen öğrencinin neyi yapıp neyi yapamayacağını biliyor zaten. E, soruları da ona göre hazırlıyor. Ve sınavda öğrenciler soruları çözebilsin diye hazırlıyor. Öğrenciler soruları çözemesin diye değil. Biz bu yanılgıyı öncelikle yıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu en önemli kısım aslında sınava hazırlanma aşamasında. Sorular her sene olduğu gibi sorulacak. Bu sene tabii ki ekstra e, sıkıntılı bir süreç yaşadık. E, bunun etkileri nasıl yansır? E, bana sorarsanız benim şahsi düşüncem sınav sorularının zorlaşacağı değil, aksine kolaylaşacağı yönde. E, çünkü siz tamam iyi bir okuldasınız, e, şartlarınız daha iyi, uzaktan eğitiminiz vardı, işte dershaneleriniz vardı.
e, süreç devam etti. Hazırlanmayı aslında okulun yokluğunu sadece fiziksel manada hissettik. Akademik noktada öyle bir eksiklik hissetmedik. Ama e, Anadolu'nun ucra köşesindeki bir köydeki interneti bile olmayan öğrenci vardı. Yani devletin televizyondan yaptığı yayınlarla e, sınava hazırlanmaya devam eden öğrenciler vardı. E, yani bu sınavı hazırlayan insanlar da, devlet de bunu göz önünde bulunduracak. E, dolayısıyla zor olmayacak arkadaşlar sınav. Kesinlikle zor olmayacak. Hatta şimdiye kadar hani o basit denemeleri çıkın, L G S ayarındaki girdiğiniz en basit denemeye girdiğinizi düşünün. Sınava giderken buna giriyorum diye düşünün. Ya ben sınav sabahı kalktım, zaten ayarladım artık kendimi sınava göre. E, şimdiye kadar yaptığınız gibi yeni bir denemeye gireceğinizi düşünün. Okulda gireceksiniz. Yani başınızda gözetmen öğretmenler olarak biz olmayacağız sadece. Başka öğretmenler olacak. Ee, işte arkadaşlarınız olacak. Birazcık daha ciddi bir ortam olacak sadece. Onun haricinde her şey aynı. Bir deneme sınavındasınız. Bu da bir deneme sınavı ve bu rahatlıkla, mutlaka bu rahatlıkla gitmeye çalışın ki emekleriniz zayi olmasın. Şimdi aslında özetleyecek olursam ben size ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Birincisi, en önemlisi, bu sınav kimsenin hayatının sonu değil. Kimsenin kaderini belirlemiyor. Bu sınav sadece okuyacağın liseyi belirleyecek. Ee, sınavdan kötü sonuç alıp çok daha iyi bir lisede de okuyabilirsin. Yani bu sınav benim kaderimi belirler. Şu olur, bu olur düşüncesini attık. O gitti artık. O çöp. Tamam. Ondan sonra işte sınav soruları çok zor olursa, sınav soruları zor olmayacak. Hepimiz geç, örnek soruları gördük, geçtiğimiz yılki soruları gördük, çözdük, denemelere girdik. Ya onlardan daha zor bir soru olması mümkün değil. Daha kolay soru olması olası bir durum. Sınavı TÜBİTAK MÜBİTAK hazırlamıyor. Öyle bir şeyler falan yok. Yani gayet sıradan öğretmenler hazırlıyor ve sizin yapabil-, yapabilmeniz için hazırlanıyor. Öğrenciler yapamasın diye değil, yapabilsin diye hazırlandığı için sizin bu soruları çözebilmeniz gayet olası ve doğal. Üçüncüsü ve aslında e, önemli olan kısım şu, bir deneme sınavı. Öyle düşünün. Kalktınız sabah bir deneme sınavına gireceksiniz arkadaşlar. Önceki deneme sınavlarınızdan muhtemelen daha kolay bir deneme sınavına gireceksiniz. Bu rahatlığı kendinize verin. Deyin ki ben ne dedik? dört bin beş bin saat çalıştım bu sınav için, artık bu konunun uzmanı benim. İnanın bana, ne ben, ne diğer öğretmenleriniz, ne sınavı hazırlayan öğretmenler. Hiçbiri L G S'ye sizin kadar çalışmadı. Siz öğretmenlerinizden de iyisiniz L G S'ye hazırlanma konusunda. Ne dedik biz? L G S sınava hazırlanma sürecimizi ölçüyor bizim aslında bir nevi. E, dolayısıyla siz benden iyi hazırlandınız. Diğer öğretmenlerinizden iyi hazırlandınız. Ya da e, sınav sorularını hazırlayan öğretmenlerinizden iyi hazırlandınız arkadaşlar. Bu sınavı sizden iyi bilen yok. Bu sınava sizden iyi hazır olan yok. E, dolayısıyla başarmak da sizin hakkınız.
Bu modu alın, yükleyin kendinize. Yani sınava kadar düşüncelerinizi bu noktada artık son olarak bu noktada e, bırakın ve gidin elinizden gelenin en iyisini yapın arkadaşlar. Emekleriniz zayi olmasın. Yani o yüzden bu düşüncelere uzaklaşmanız lazım. Olumsuz düşünmüyorsun. Yapamayacağım yok, yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Gideceğim, elimden geleni yapacağım zaten. Sınav tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Lütfen bu uyarılarımı dikkate alın. Yani bunlar e, geçmiş yıllarda başımıza gelen arkadaşlarımızın, sizin gibi arkadaşlar, hani basit kaygıları yüzünden e, yaşadıkları sıkıntılardan esinlenerek aslında size anlattım. Hep onları canlandırıyorum. Size bir şey söylerken zihnimde öyle davranan bir öğrencimin durumunu hatırlıyorum. Ona göre davranıyorum. Şimdiden hepinize e, başarılar diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Sorusu olan varsa sınavla ilgili, sınav matematiğiyle ilgili onları alabilirim.